Ya Boncuk ne yapıyorsun ha burada? He? Şş.
Yapacağım ha.
Acı mı?
Biber yeme.
Biber yakar mı?
Ben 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 ben.
Kim yandı?
Şey?
Ee, ee, yangın var.
Ne istiyorsun? İki.
O iyi doymay ki.
Bunu verme ya.
Nereye gitti?
Anlama.
Aşağıda mı?
Hı.
Hı.
Yok yok yok.
Hmm. Sana bu renk ne kadar yakıştı. Al.
Bakın ki beni.
Hadi bakalım.
Abla böyle küçüler aşağıda.
Bakalım kim geçecek.
Bakın, bayram, bayram olsun ne yapacağız?
Bakalım.
Bakın ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Bakın daha, daha, daha var.
Bayrama daha var.
Daha var, doğru değil.
Alo.
Boncuk. Niye durmuyorsun rahat? Nerede?
Anladın
Nerede? Nereye gitti? Boncuk mu yedi onu?
Ben bunu.
Niye yedin Boncuk?
Hı.
Hı?
Ha, Boncuk vereceğim ağzına şu biberi. Yarım yarım duracaksın.
Yanacak.
Bunu istiyorsun herhalde.
Dur bak.
Okuz. Haydi yapalım. Oho, iki saat oldu. Geçtim seni.
Acı mı?
Yakma.
Yandım.
Nereden aldın?
Allah Allah.
Abi yakma herhalde.
Yandım.
Bak bakalım.
Bakacağım.
Dikkat et. Az ye. Az ye.
Yakmaya bakayım. Yakar mı? Yok.
Yok.
Yakmayın mı? Bu birazdan belli.
Yakar mı? <laughs>
Hayır.
Yaktı mı?
Kolay et.
Ee, ama yavaş ye dedi sana.
Diyorum sana ki azıcık ısır yakayım mı diye.
Yakma. Yok.
Attı demek. <laughs>
Bu yakmayı ki.
Benim yedim yakay. Verme onu ya.
Yok.
Ben yandım, ağzım yandı.
Yok. Aa. Uf.
<laughs> Babiş yandı.
Bir daha, bir daha buradan alma.
Bu abi.
Yandık ya, hep yandık. Neydi bu? Bitmedi bitmedi.
Bütün buradan al çek.
Nereden? Pazardan mı?
Pazara da bugün gitmedik.
Ha burada da, ha burada. Ha burada ekmek aldık ya.
Ee.
Orada vardı.
Hmm.
Uğradığını.
Yarın almamız lazım.
Abi yakmaya mı?
Orada.
Az.
O yakmaydı ya.
Ne yapalım biliyor musun?
Ha?
Hmm.
Abi yakar bir bir alalım.
<laughs> Ne yapalım? <clears throat>
Ahmet Hamdi Türk'üne geldi.
Tövbe estağfurullah ya. Ha burada ne yaparsın boncuk?
Yanıma gelin.
Ha yakarırsa domatesi hemen atarsın.
Yakmayı da.
Ben bayağı yandım ya.
Sen yakanı yedin herhalde.
Hmm, bayağı yandım. Yandım babiş. Ee, yangın var.
Ee, yaktı mı da? Esne mi? Bu neydi bunun hepsi yakayı?
Öyle. Adamını çekeriz.
Adam öyle ister. O zaman domates ya. Ya şey alsın yangını.
Yani yok.
Ee, hep yandı. Ha bunda da bak.
Bu adam neydi bu?
Ne bileyim bu, bu adam, o zaman bundan alalım biz Ahmet'e getirelim.
Evet.
Ağzına sokarım ki zehirlensin.
Çan, Çanak Ahmet yansın hep. Çok mu yaktı?
Bu ne kötü bir şey bu ya.
Bitmedi bitti ya.
Hala bunlardan ye o zaman ye.
Bitse de
Al.
Ama bunlar buna yapıyor.
kurtarsak. Hmm.
Almayı bilirdi.
Domates ye.
Bir tane de bana versene.
Heh.
Biz almayız biz. Biz yakın bir almayız biz.
Alma alma.
Yok ama.
Daha alma yakın. Bu adama da bu nedir hepsi yakayı?
Öyle.
Hep yandı çıktık ya.
Yemek bunu çok güzel.
Hep yandı çıktı. Domates ya domates.
Ne kadar kötü bir şey.
Çok mu yaktı?
Çok bu aynı.
O zaman o onu biz <laughs> Ahmet'in <laughs> çanağa takalım onu.
Türkiye'nin bana ki ben ülkene gireceğim. Ne ne dedim lan? Ben kim oldu, kim oldu bilmem ha.
Hüseyin abi ne dedi sana? Otele motel alma onu dedi.
Ama o ülkene gelmesin.
Gelemez.
Ama gelmesin ayağa kalkacak. Bak. Bak, bak yapar mı?
Kimi ayağa kaldırıyor?
Yaparım.
Yapar mıyım? Yaparım.
Ben erkek yapmam. Ben bunu, buna da bir şey giyemem.
Hmm.
Hiçbir şey giyemem.
Atacak Ahmet dedi kapıya.
Giyemem abi.
Gelmesin otele motele. Gitsin başka yere.
Ben Bodrum'a gireceğim.
Gelemez Bodrum'a.
Bodrum'da ne işi var?
O, o da bize girecek.
Ne?
Ne akıl. Akıl kafa yok.
Kafayı
Ne işi var bizde?
geçmedi mi yangın?
Görüşmüştür ya.
Rüyaymış, rüyada. Ya söz ver. Bak, çıkma bana söz ver.
Ne?
Hı. Doğru mu?
Yine yine şapka yatar.
Doğru mu?
Gördün mü?
Ya oğlum şapkayı atma. Oradan Ahmet abi kapattı, açtı.
Hı.
O da yana yap. Baktım işte baba.
Müslüm Baba.
Müslüm Baba yaşar mı?
Ya sen de
Yaşaymış oğlum.
İyi, bir daha çıktı mı bana göster onu.
O da geri yakında. Yok. Onu da mı geliyor?
<laughs> Öbür dünyadan gelecek.
O yakında geri olmuş baba.
Ee, Adanalı da Müslüm Baba.
Ha. Bir çıkarım peşi adamı.
Olsun. Gider o Adana'ya.
Çıkarım peşi.
Olsun.
Sen zaten Almanya dedin, Almanya dedim.
Hı?
Oraya gittin. Haca dedin, haca gittin. Belki de Adana'ya malum olur. Orada mı gideceğim?
Hmm, hepsine gibi.
Kim seni hadi?
Arabiye'de.
Arkada.
Ha, hacda ama tuttum seni de kolladım.
Ha.
Yoksa hep çiğneyecekler seni.
Buraya çok.